Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonuncuda Bedwars oynayacağız. Evet. Tek konu bu. Tek konu bu, evet. Başka bir şey yok. Abim iyice mallaştım ben ya. Zaten öyleydim de. <laughs> Asta asta asta. Evet, bugün bugün hiçbir şey yapmayacağız. Sadece Bedwars'ta Game P L A Y yapacağız. Oy! Beyler. Abi. Neredesin lan? Kaçıyor ya. Bu kötü oldu, bu kötü oldu. Neyse, ilk elin günah olmaz derler. Oo! Hadi bay bay. Hemen biz de onu gidip kıralım arkadaşlar. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Ee, bu videoya like atarsanız daha çok öyle şeyler gelecek. Mal YouTuber'ları yapıyorum. Hadi bakayım. Hadi bakayım oğlum, sen kime şekil yaparsın oğlum. Oo! Oo! Abi ne oldu? Ne yapıyorum ben? Arkadaşlar inşallah duymuşsunuzdur. Abi efsane rekt attım. İnşallah mouse sesini duymuşsunuzdur ya. Fena rekt attım bu arada. Bir de yolda düşüyormuşum. Arkadaşlar bu arada evet, tekrardan like atmayı unutmayın. Evet, kesinlikle. Bazı YouTuber'lar diyor. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bir saniye sonra. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. İki saniye sonra. Abone olmayı unutmayın. Bir saniye sonra. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Adam resmen YouTube'a para kazanmak için gelmiş. Anam düşüyordum ha. Şöyle gidelim. Bugün sabah bir YouTube'da gezdim. Neredeyse bütün YouTuber'lar, neyse boşver. Tabi belirliler yani. Yani, yani benim de YouTube'da sevdiklerim var ya. Anamın. Lan. Bir dakika, ben şimdi buna çok güzel bir rekt atacağım. Rekt efsane attım yalnız, fena rekt. bir, iki, üç, dört, anam.
Yes be! Bitiriyorum. Beyler yalnız çok güzel bir konuya değinmek istiyorum. Çok güzel oynuyor. Şöyle yapalım. Aman aman. Abi bir blok kalınca gıcık oluyorum ya. Lan. Ben nefes almamak için kendimi çok zor tutuyorum. Öldüm. Şimdi ortaya gidelim ve yavaşça ortayı toplayalım. Dam dam dam. Dam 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 dam. Dam dam. Na na na. Dam dam dam. Dam dam. Abi şu edit programını bir kursam var ya. Hocam. Anlamazsın hocam. Ne diyorum ben? Hı, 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 hı. Bak nefes alınca nefes... Ha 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 hey yo yo. Dı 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 dı. Aa, bilgisayarda arıza çıktı. Dı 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 dı. Seni kıracağım oğlum. Seni kıracağım. Oğlum! Abi bunu biliyordum. Ateş topuyla atlayacaktım ama atlasaydım oraya yetişemezdim ya. Ya abi yemin ediyorum. Ya vallahi billahi nasıl abi. Abi. Ya haksızlık ya, o kadar fırın birikmedi ya. Allah Allah. Çok fena haksızlık var beyler ama ya. Çok fena. Ses geliyorsa K B. Hadi hadi. Yuh! Kapasana. Beyler kırdık tamam, ilk baştan kırılmadık. Öbür el ilk baştan kırıldığımız için öbür el bok yoluna düştü. Güzel renk dedim. Tamam.
İşte tamam. Şimdi pembeye gidelim. Full rush yapacağım, tamam mı? Bu videonun başlığı full rush H yaptım. <laughs> Tamam, şimdi buradan gidersek mükemmel olur. Hop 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 bala bop bala bop bop bop. Öbürü kesinlikle yok. Lan! Şerefsizlere bak. Ya team olacaksanız gelin ikili de olun ya. Hayır sizin teaminizde bunlar he mi ya? Ya şurada doğru düzgün maç atalım diyorum. At lobi geçiyorum. Götüne lobi. Fena sinirlendirdiler bu arada. Özür dilerim öyle küfürlü müfürlü konuş. Lobi geçiyormuş. Sizin gibi mallar yüzünden şu oyunu oynayamıyoruz ya. Team olacaksan git ikili de ol. Niye birli de oluyorsun? Çıkmış gerizekalılar. Son oyuncu gördünüz, bunları banlayacaksınız abi işte. Haksız yere banlıyorsunuz milleti. Bunları banlamıyorsunuz. Nasıl bir sistem bu ya? Türkiye'de aynı. Adamı yakalıyor, serbest bırakıyor. Ya kardeşim serbest bırakıyorsan niye yakalıyorsun? Ne manası var? Vallahi bu adaletten, bu sistemden hiçbir şey anlamıyorum ben ya. Adam suçlu çıkıyor, adam öldürüyor. İki ay hapis cezası oluyor. Adamın biri parodi yapıyor. Dört yıl iki ay hapis cezası. Bir kere bunları hapiste iyice tutacaklar ölene kadar. Sabah akşam yemek vermeyecekler, dayak verecekler. O zaman akılları başlarına gelecek. Abi adamları salıyorsunuz ya. Nereden nereye geldik ben anlamadım ama. Biraz da bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Yani adamı salıyorsunuz abi, salmayın ya. Adamı her gün iki öğün dövün. Dövmezseniz adam bıraktığınızda yine adam öldürecek yani. Ya ben hapiste durdum, ne şey oldu ki? Aa, dört duvar üstüne, üstüne al.
Abi adamları salmayın. Sonuncudan da en şikayet bulduğum şey bu ha. Koskoca sivri barta aldım. Sonra abi ben ev opsi yapmadım ya. Koskoca adamları esir tutuyorsunuz. Ya, ya neyse bak sonuncu. Koskoca swipe artı aldım. Böyle teaming yapanları banlamıyorsun da. Cidden gereksiz yer. Bu arada sonuncunun cidden ban sistemi bozuk. Bu kanıtlı bir şey. Nedeni de şu. Şimdi benim sınıfta birisi daha var. O da sonuncu oynuyormuş. Banlanmış boş yere. O da makronun ne olduğunu bilmiyor. Makro ne diyor. Yani hack ne diye sorduk. Bilmiyorum diyor. Yani hiçbir şey bilmiyor. Adam tertemiz oynarken oyunu banlanmış. Banlanınca yani sonuncunun bir kere ban sistemi bozuk. Neden? Lan ne ne, ne ops yapacaksın? Ban sistemi bu arada cidden bozuk ya. Lan! Abi ne oldu? Ya yürü git bela. Ya of. Vallahi fena sinirlendim şu anda abi. Ne oluyor ona ya? Şu anda cidden aşırı sinirlendim. Bütün son sistemi rezalet. Bu arada kesinlikle burada son oyuncuya bir şey söylemek istemiyorum. Son oyuncu şu ban sistemini düzelt. Şu Hacer botunu da düzelt. Vallahi usandık. Adam geliyor oyunumuzun. Yani ya. Ya. <laughs> Abi bu videoyu yüklemek istemiyorum ya. Cidden. Ne kadar talihsizlik varsa hepsi başıma geldi mi? Heh. Cidden yüklemek istemiyorum. Şimdi ağladı diyecekler yorumun altına. Sistemi de eleştirdik. Ha, bir tane sonuncu admini bunu izlese sonsuza kadar ban yiyeceğiz mi? Fena sıkıldı canım ya. Zaten video çekmeyecektim. Kanal çok boştaydı. O videoda zaten kıpkısaydı. beş dakikaydı. Zaten bu videoyu yayınlamayabilirim. Arkada bir sürü ses gelmiş olabilir yani.
Gıcık oldum adamlara ya. Hakikaten rezalet ya. Abi gel burada team ol. Ulan. Bak. Bak kıracağım bilgisayarı. Yemin ediyorum. Ay. İzin ha. Geri zekalı, yemin ediyorum geri zekalı bu millet ya. Sonuncunun tamamı öyle de. Tek sonuncu amdinleri öyledir. Bu arada amdinlerim kesinlikle dalga geçmedim onlarla. Hadi bay bay. Arkadaşlar maalesef ki daha fazla el atmayacağım. Az önce cidden çok sinirlendim. Fena sinirlendim. Yani fena sinirlendiğim için böyle son oyuncu milletine adalete falan şey yaptığım için öncelikle bunlardan özür dilerim. Son oyuncu adminlerinden de. Çok sinirlendim. Cidden S V P artım da vardı. S V P artım da gitmişti. Yani banladılar. Hiçbir şey yapmadım halde. Bu arada ben hep böyle tıklarım. Yani asla ama asla makro açmam. Arkadaşlar yani bunun özür dilerim. Son oyuncu şeyinden de. Çok fena sinirlendim az önce. Yani küfür de ederdim normal hayatta olsa ama videodayım diye etmedim. Öncelikle bunlar özür dilerim. Bu arada kesinlikle ben ağlamadım orada. Çok fena sinirlendiğim için bazen arada bir şeyler oluyor. Bu videoluk da bu kadar olsun. Bay bay da bir dakika. Şimdi ben bu videonun içeriğini ne koy, aman adını ne koyacağım? Merak ettim. Atsız mı ya? Atsız video. Dırı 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 dırı. Evet, atsız video. <laughs> At. Atsız video. E, atlı video. Hay yapacağım espri. Neyse arkadaşlar, bu videonun adı Beyler bu videonun adı ne? Bu videonun adı Çompik domates. Bay bay.